Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan sevdiğimiz oyunlardan bir yer basmanızdayız. Balıkçı Hasan'dayız. 24 bin liralık bir kasamız var arkadaşlar. Her zamanki gibi şöyle ufaktan bir girelim. 108 liralık betten gönder gelsin abi. Kendine baştan sizlere iyi seyirler dilerim. Umarım güzel, keyifli, bol kazançlı bir oyun olur. İstediğimizi buradan alıp gideriz. Arkamıza bakmadan gideriz. Umarım ki bu şekil olur. Bir onu daha çevirelim abi. Haydi abim. Haydi aslanım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. 3 tane balık işimizi çözer. Ara ödeme 10.800 lira mı? Böyle bir ara ödeme yok abi ya. Harikasın oğlum, harikasın. Efsanesin. Şimdi bunun üzerine de bir oyuna girdik mi? Süper olur. Vur gelsin abi. Vur gelsin abi. Şimdi oyuna girme zamanı. Sağlam ödedi. Oynatmanı bekliyorum Hasan. Oyna atmanı bekliyorum derken 3 balıkla oyundayız. Haydi oğlum bir şeyler ver. Ara ödemenin üzerine güzel bir ödeme daha istiyoruz Hasan. Yapma, kaçırma büyük balıkları. Güzel. Tamam, bu güzel oldu oğlum. Bu güzel işte. Bir tane Hasan 2000 küsür lira. 2916 de ki 3000 lira güzel. Devamını bekleriz. Haydi basalım. Büyük balık yakala. Şöyle bir kanca da atmıyor artık ya. Oğlum şaka gibisin lan. Nasıl bir ödeme? Oğlum ara ödeme bile senden daha şerefliydi ya. En azından 10.000 liralık ara ödeme aldık ya. Vallahi şaka gibisin.
En azından ara ödeme var ya bizi. 10.000 lira verdi ya. Oyuna girdi 2000 lira veriyor ya. Böyle bir şey, saçmalık var mı ya? Bir tane Hasan veriyor ya. Gönder gelsin abi. Yok abi bugün bunun hiç keyfi yok, tadı da yok, tuzu da yok. Baksana. Haydi oğlum. Bak bak bak. Atmıyor ha. Bile bile atmıyor. Hiç aslında ne oldu ki? Oyunda ödeme yok ya. Bak. Bir daha girdik oyuna abi. Oğlum bu sefer öde lan. Bu sefer ödemen lazım. Hayda. Oğlum bugün niye ödeme yok lan bunda? Abi vallahi yok ya. Bu bizimle dalga geçiyor. İki tane Hasan üst üste 420 420 verdi. Hadi bakalım. Ulan Hasan. Ulan Hasan iki tane çift çift atman üst üste var ya. Direkt 2x'e geçirme. Oğlum bu şekil ol lan. Tam bu şekilde verdi lan. Çok güzelsin Hasan. Daha 3 spinimiz var. Bir şeyler daha öde 2x'te. Amacımız 2x'ten de biraz doldurup hedef 3x'e gitmek. Yeter diyor sana bu. İki tane verdi. İkisinden ikişer ikişer verdi. Güzel. Bari 2x'te de bir şeyler ödese. Çok güzelsin Hasan. Lan bunu var ya büyük betten girdiğimiz yapsa var ya hiçbir sıkıntımız kalmaz da. Tamam Hasan güzel. Bizi adım adım 3x'e götürsen süper olur oğlum. Şu 4200 Avrupalı bir yakalasa var ya ah. Kesme lan. Çok güzelsin lan Hasan. Efsanesin oğlum. Bununla da öde. Çok güzel. 2300 öde. Buradan öde. Tamam. Gel kardeş. Son bir tane daha öder misin? Hadi aslan parçam.
Çok güzelsin lan. Aslan parçası Hasan. Aslan parçası Hasan. 2000 2000 verip verip. Güzelsin oğlum. 3x'teyiz. Haydi Hasan'ım lan. Son bir tane daha ver buraya. Olsun. Güzel de. Maksat 2x'i değerlendirmek de. Arkadaşlar x3'teyiz. Ay bombaları patlattı lan. Lan efsanesin lan. Dinamitleri patlatıyor Hasan. Patlat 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 Hasan Hasan Hasan. Ah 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 biraz daha iyi olabilir miydi? Daha da iyi olurdu ama olsun. Güzel. Harikasın abi. 6804 lirayla buradan aldık. Haydi baba. Şöyle bir kancayı da görsek var ya kanca. Hasan. Oğlum sen efsanesin lan. Bizi bir 10x'e var ya sanki götüreceğin gibi. Sanki götüreceğin gibi geliyor ama İnşallah da götürürsün Hasan'ım. Aslan. Aslanımsın lan. 3000 liralık bala. Tek seferde vurdun. 10K. Hadi oğlum. Bir taneye 4 spinde bir tane Hasan. Boş atsan da olur. 10x'e geçir, ben başka bir şey istemiyorum. Haydi oğlum. Haydi Hasan'ım. Aslan parçam. Haydi. Hasan lütfen yapma. Lütfen yapma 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 dediğim anda bir tane resim 10x'teydi be. 10x'teydik be. Kasa 56K'da ya. Kasamıza bak ya. Mis mis. Atar mı buradan da oyna? Bir daha atar mı? Abi betin büyük küçüğü fark etmiyor. Harbiden söyleyeyim bak. Küçük bet, büyük bet fark etmiyor. Ödemesi önemli bak. 108 liralık betten girdik. Hiçbir şey ödemedi. Abi 24 8 kasa iki katından fazla. Deneyeceğim abi. Kasa iki katına kadar gideceğim abi. Hatta 50K'ya kadar. Çok güzel Hasan. Bir dördüncü atar mısın? Süpersin oğlum. Süpersin, süpersin, süpersin Hasan. Ya işte aksın ya. Şu oyun bir aksın aksın. Çok güzel Hasan. Bir de bir. Güzel. Hasan aynı performansı bir daha bekliyorum. Aynı performansı bir daha bekliyorum senden.
Hadi Hasan'ım. Şu 4200 lirayı yakalatsaydın yeterdi bana. Ya da buraya bir resim alsaydım yeterdi bana. O ödemeden sonra sanki ödeme vermeyecek gibi geliyor bana. Aynen. Baksana. 840 lira ne ya? Harbi söylüyorum. Neyse bak. Oyun artık vermeyecek gibi geliyor. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. 56, 57K. Güzel. Devam ki. Şimdi at, bir daha mı atar? Ulan çok güzel oynatıyor ya. Haydi oğlum. Şöyle 20'likten vur gönder gelsin abi. Yo, 84 rağbetten güzel ödedi abi. Biraz bir tık artıralım ya. Yok abi, az önce 8 zaten denedi görmedi. Bir kuruş vermedi. 84 liralık betten daha güzel oldu. Abi bet her zaman diyorum hiç fark etmiyor. Önemli olan ödemesi. Oyun içinde ödemesi. Bir onlu daha abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zaten kasamız hala güzel. İki katından fazla. Hiç problem değil. Hiç problem değil abi. Hiç problem değil. Bir onlu. Hızlı spinden. Hızlı spinden çevirelim. Ona göre bakalım. At onu buradan. Sıkıntı yok. Dediğim gibi 50K'da sabitleyeceğim kasamı. Bir kuruş aşağı inmem 50K'dan. Buradan ödersen ödersin, ödemezsen yapacağım bir şey yok. Fazlasını yapmam yani. Bunu bil Hasan. Bir onlu da abi. Bu onlu da attın attın atmadın artık Hasan sen mi keyfin bilir.
Hadi. Şimdi attın. Yapma gözünü seveyim ya. Atsaydı buradan. Bizi 50 kadar aşağı düşürme. Son basış. Neyse arkadaşlar, ben daha fazla uzatmanın anlamı var mı? Bence 24 liradan gelip 50 kaylan çıkmak yani kasanın iki katından fazla abi. Bugünlük yeter abi. Güzel kazanç. Benim oyunum burada biter arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.